Evet, bayağı uzun süren bir aranın ardından yeniden herkese merhaba PES severler. Bugün PES 2021'de, tabi 24'te 23'te böyle şeyler olmadığı için biz hala 21'de kaldık. Kanalımızın en sevilen serisi Arda Güler kariyerine hep birlikte yeniden başlıyoruz. Ama bu kez Real Madrid'de başlıyoruz. Çünkü genç star Real Madrid'e transfer oldu. Biz de Fenerbahçe'deyken kariyerini yapmıştık. Çok da sevilmişti. Şimdi bir de Real Madrid'de yapalım bakalım nasıl olacak bu yolculuk. 3 maça çıktık. Bir golümüz var. Bu uluslararası hazırlık turnuvası mıydı? İşte Internasyonel Şampiyon Kupası falan. Real Sociedad'la İspanya Süper Kupası maçımız var. İki ayaklı olacak. Bir final maçının iki ayaklı olduğunu daha önce çok hatırlamıyorum ben. Ama önemli değil. Biz iki maçı da çıkarız, alırız. Arda şov yapar zaten. İlk 11'de başlıyoruz. Şöyle bir kendi yerimize bakalım. Evet, Modric'in yanında, Joselu'nun arkasında ilk 11'deyiz. Güzel. Tribünler doldurmuşlar. Allah! Bu kamera olmaz. Bu kamera olmaz. Niye bu kamera oldu ya? Yok yok, bu bir dakika dur. <laughs> Böyle oynanmaz bu. İşte Arda Güler kariyerinin ilk maçı. Serüvenin ilk maçı başladı. Haydi Arda. Fenerbahçe'de gururlandırdın bizi. Real Madrid'de de gururlandır. Ama bunun bir şeyi vardı ya. O ayarı neydi? Topa odaklanıyordu. Şu an Arda'ya odaklı oynuyor. Topa odaklı oynaması lazım da neyse hallederiz. Munoz şimdi topla buluştu. Şöyle biz açılarını kapatalım. Bas şimdi Arda. Şimdi bas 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 bas. Alamadık orta direkt. Uzaklaştırdı savunma. Bir kontra çıkar mıyız? Bir kontra çıkar mıyız? Hadi bakalım, kim o? Rodrigo mu? Göremiyorum. Şimdi aldık topu. Arda aldı. Bıraktı Toni Kroos'a. Ah be, geçmedi Toni Kroos. Pas hatası görmeye alışık olduğumuz bir isim değil Toni Kroos. Alamadı. Şimdi biz basıyoruz. Al onu Arda. Al onu. Şut. Ne oluyor? Göremiyoruz da ne olduğunu ya. O benim o ayarı bulmam lazım. Neye basıyorduk? Pozisyon alayım bari. Göremiyorum çünkü. Hadi Kroos, tamam. Şimdi kontra olur. Şimdi kontra olur. Vinicius aldı. Vinicius. Vinicius Arda bastı. Depar geliyor. Şimdi Joselu'dan tekrar Vinicius. Vinicius. Vinicius'tan Joselu. Joselu'dan Arda biraz geç kaldı. Şimdi bıraktı Arda. Sol kanada Mendy. Yaptı orta içeriye doğru. Bir kafa dışarıya Rodrigo. Orada yine hata birazcık olgunlaştıran Arda Güler oldu tabii ki. Bunu yani görmeyen de kendine futbol gözüm var demesin. Orada attığımız pasla hata olgunlaştırdık. Arda'nın etkili olduğu bir bölgeydi orası ama şimdi köşe vuruşu kullanacağız. Arda içeride. Şimdi burada göremiyorum ki ne oluyordu. Ben gideyim bari. Toni Kroos ortaladı içeri. Vinicius aldı. Vinicius vurdu ve gol. Helal be. Vinicius Junior atıyor. 1-0 öne geçiyoruz. Çok iyi orta Toni Kroos'tan. Vinicius Junior attı golü. Toni Kroos muydu ortalayan görmedim ama galiba Kroos, evet. Topuk pasını alıyor. Ortalıyor Kroos. Vinicius indiriyor. Çok sert vuruyor. Kaleci ne yapsın?
Kurtaramayacağı topa yine de uzanmış. 1-0 öne geçiyoruz Vinicius'un golüyle daha erken. Bu maç en az 3'e 4'e gider, ben size söyleyeyim. Şimdi aldı Arda. Şöyle bir baktı etrafına Arda, aman Arda'cığım hemen bir de para mepara katma, bir dur gözünü seveyim. Bak şimdi kontra yiyoruz, aferin. Devam. Şimdi aldı Arda, iyi de döndü. Arda iyi pas düşündü Joselu'ya doğru. Ama arkadaş Joselu ya, bizim acil santrafor almamız lazım. Bu koskoca Real Madrid Joselu denen adamla ne yapacak yani, ben hiç bilmiyorum sezon boyu. Göreceğiz. Joselu nedir ya? Nasıl almaz koskoca Real Madrid bir tane santrafor ya? Şimdi Arda'ya doğru. Arda kafayla çok klas indirdi. Sanıyorum Vinicius'a. Vinicius Junior. Vinicius bıraktı Mendy'ye. Mendy, Arda geldi desteğe. Şimdi aldı Arda. Arda tekrar bıraktı sola. Arda önde koşuyu gösteriyor. At Arda'nın önüne. Çok da iyi attı. Arda Güler. Arda tekrar bıraktı sola. Orta pozisyonu yaptı, orta içeriye ama kaleci rahat alıyor. Sıkı markaj Arda Güler. Gördüğünüz gibi oyunu nasıl yönlendiriyor Arda. Şimdi Gorosabel çok değişik bir top sürme tekniğiyle beraber orta sahaya kadar geldi ama yılların tecrübesi Modric. Evet, yılların tecrübesine yakışır da bir pas attı kendisi. Tebrik etmek lazım. Arda tabii Modric'in bu özelliklerini almıyor. Doğru yaptıklarını alıyor kendisine. Şimdi Vinicius Junior. Arda geldi yanına. Vinicius gör Arda'yı. Vinicius'tan şık hareket. Ama olmadı. Dönen top sol kanatta. Şimdi Mendy. Şimdi baktı. Dön. Arda istedi topu. Aldı Arda. Baktı kaleye. Arda vurdu ama ah be Arda. Savunmadan döndü. Taç. Dakikalar 70. Arda Güler mi çıkıyor? Yapma hocam ya. Niye çıkarttın beni ya? Brahim Diaz'ı aldı bizim yerimize. Ya biz oyunu yönlendiriyorduk. İyi gidiyorduk ya. Neyse. Evet, 1-0 kazanıyoruz Real Sociedad maçını. İşte 75 overall'lı Arda Güler. İstatistikleri de böyleydi. Devam ediyoruz. İspanya Süper Kupası ikinci ayak Real Sociedad maçının rövanşı. İlk maçı 1-0 kazanmıştık. Yine ilk 11'deyiz. Çok iyi. Mücadeleye Real Madrid başlıyor. Haydi bakalım Arda. Haydi gururumuz. İlk kupanı bu maç. Al Real Madrid kariyerinde müthiş bir başlangıç yap Arda. Vinicius solda. Şimdi Arda biraz desteğe gelir gibi oldu ama sol kanada iyi bir pas Vinicius'tan, etkili geliyoruz. Arda içeriye doğru geliyor. Bak boştayım. Boştayım, şimdi aldı Arda. Arda baktı şöyle bir Arda ama hemen hemen basıyorlar ya. Arda'nın fizikte biraz sıkıntı var. Yani hiçbir şekilde rakibiyle mücadele edebilecek bir durumda değil. Sangalli aradan bıraktı Sörloth. Aman aman, dikkat dikkat dikkat. Sörloth. Allah. Sörloth golü attı. Tanıdık bir sima. Alexander Sörloth. İşte burada verdiler, kaçtılar. Eder Militao unuttu Sörloth'u. Sörloth da attı golü, 1-0 maça resmen geride başladık gibi oldu. Olsun.
Şöyle bir uzun top denedim. Nefis bir pas Arda'dan ama Vinicius'tan, ondan da keşke nefis bir pas görseydik, göremedik. Dakikalar 10. Real Sociedad 1-0 önde. Genel skor 1-1 şu anda. İspanya Süper Kupası maçında yine Sociedad boş pas yapıyor. Bizi yoruyorlar. Arda da şöyle şuralarda oynasın. Arda'yı çok koşturmuyorum çünkü dayanıklılığımız düşük olduğu için Arda hemen yoruluyor. Bu arada Sörloth aldı. Sol bomboş. Dikkat etmek lazım. Aman orada Oyarzabal karşı karşıya kaldırıyor onu. Allah! Ne oluyor arkadaş ya? Oyarzabal attı. 2-0 oldu. Ne oluyor ya Sociedad'a? Avantajlı bir geldik 1-0 dedik. Adamlar maçı 2-0 başladı resmen. Bu ne? Çok sıkıntı oldu bu ya. Maça kötü başladık. Arda verdi aldı yeri. Arda Güler. Şimdi sola döndü. İşte bizim böyle o dikine dikine oyunu yönlendirmemiz lazım. Arda şimdi aldı. Tekrar nefis pas düşündü ama hocam faul var. Faul var hocam, öyle bir şey mi var ya? Uyarıyla geçiyorsun da çocuğun bak zaten sakatlandı şu an. Oynuyor da yani. Ayıp ya. Aha ben kullanıyorum. Çekil Brahim, sakın dokunma. Arda. Arda şöyle 90'a taksana. Arda! Allah kahretsin direğinizi. Arda vurdu, direkten döndü. Allah'ım o nasıl bir frikikti. Arda Güler. Nefis bir frikik vurdu. Messivari bir frikik ama 90'dan döndü Allah'ım. Şu gol olsa var ya ne güzel olurdu. Şimdi solda Monreal var. Uzun top ileri Sörloth'a doğru. Dikkat sekmesin, tamam. Bizde top. Şimdi Vinicius geriye döndü. Biraz da biz pas yapalım. Şimdi aldı Arda. Arda çekti. Sola nefis bir pas. Vinicius Junior. Vinicius. Vinicius. Araya çok iyi bıraktı. Çok iyi bıraktı. Buymuş Vinicius. O kim o zaman? Arda gelir mi? Ne oluyor lan? Bunlar birbirlerine benziyorlar uzaktan. Ben ayırt edemiyorum hangisi. Şimdi Porto aldı. Oyarzabal. Sangalli'ye bıraktı. O da sola bıraktı Monreal'e. Monreal. Monreal. Dikkat çocuklar. Monreal aldı. O nasıl bir şeydi? Açıl kaleci. Helal. Tamam, biz şöyle boşa doğru çıkalım. Eliyle gönderdi. Çok iyi Arda'ya. Arda indirdi hemen. Hiç böyle riske girerek oynamıyorum. Hiç riske girerek oynamıyorum. Nefis Arda aldı ama işte hemen orada bir de faul mü yapmışım yani gerçekten. Neyse. Şok bir ilk yarı skoru var. 2-0 gerideyiz. Kaleye bir tane de şutumuz var. Onun dışında hiçbir şey yok. Acilen takımın toparlanıp kendine gelmesi lazım. Yoksa bizi şinanan yavrum yapacak buraya Sociedad Kupa hak getire. Bellingham çıktı, Modric girdi. Zaten hiçbir şey yapmadı ilk yarıda Bellingham, ayağına top bile değmedi. O yüzden Modric abimiz girdi. Şimdi inşallah çıkarıp masaya vuracak.
Tövbe tövbe.
Tecrübesini maçta alacağız diye umut ediyorum. Zaldua. Aferin. Çok iyi Vinicius. Arda bak boş. Ne yapıyor Vinicius? Tamam Modric. Ya bak çok boş pas yapıyorsunuz ha. Şu an boş, boş pas yapacak zamanı değil. Net paslar yapmamız lazım. Bak ben hiç artistik yapıyor muyum? Ayağıma top geldiğinde basit oynuyorum. Basit oynarsak atarız golü. Sörloth. Oyarzabal çok iyi müdahale Carvajal. Şimdi bıraktı. Kime bıraktı? Rodrigo'ya. Ondan Arda'ya. Arda çekti topu Arda. Döndü sol kanada nefis top. Ya işte bakın böyle yapacaksınız yapıyorsanız da. Vinicius aldı. Vurdu ama Moya'nın üzerine vurdu. Bari sağına çekeydin. Bir düzgün şut ataydın yani. Modric. Çok klas bir pas Arda'ya. Arda da nefis indirdi Vinicius'a. Bakın aldığım her topu nasıl değerlendiriyorum. Arda okundum ama çok ayağından aşıyor Arda ya. Niye böyle yapıyor anlamadım. Oyarzabal. Eder Militao rahatsız etti Monreal. Monreal'den içeriye düşündü ama çok iyi müdahale. Şimdi aldık. Arda çekti. İyi de çekti. İyi de pas attı. Bakın görüyor musunuz? Her pasım olay. Her pasım şey. At bunu Rodrigo. Rodrigo kaleci ya. Yapma ya. Ya bunları at ya. Rodrigo'sun sen ya. Tamam ben çıkıyorum sandım. Joselu girmiş oyuna. Bakalım ne faydası olacak Joselu Bey'in. Arda geriye indirdi. Bakın ne kadar böyle darda kaldığı zaman net pas yapıyorum ya. Aha indirdi. Arda al soluna. Arda al. Bırak lan, lan bıraksana ya. Merino. Var ya tam böyle Arda. Bak bak nasıl faul var orada aslında ya. Tam Arda'nın yeriydi. Rüdiger sarı kart görmüş. Ne yaptıysa Rüdiger. Rüdiger oyunda mıydı ne bileyim. Alaba'ya da benziyor hepsi. Arda nereye gittin? Ana boşta kaldı top. Tamam şimdi Rodrigo aldı. Ya Rodrigo gol atacaktım be. Sörloth. Sangalli sol boş. Anam sağa attı enteresan. Tamam. Mendy. Mendy o değil mi? Aynen Mendy. Gönderdi ama nereye gönderdi? Merino'ya gönderdi Mendy. Of nefis müdahale be. Müdahalenin babası babası. Şimdi nefis bir pas sol kanada Vinicius mu? Vinicius. Ne yaptın Vinicius?
Git yapacağına oyununu oyna.
İçeride adam var vermiyorsun. Saçma sapan hareketler yapıyorsun. Sörloth. Sörloth kaleci yapmayın. 3 oluyor ya. 3 oluyor ya. Arda'nın ilk kupası gidiyor elimizden ya şu an. Kayıp gidiyor yani. Arda'nın ilk kupası kayıp gidiyor ellerimizden ya. O kadar da iyi oynamıştı Arda ya. Vur ya. O kadar iyi oynadığımız maçta. Aldım. Vur ya Arda. Of nereye vurdun Arda ya. Birazcık az vuraydın bari. Ama takım olarak kötü oynadığımız bir maç oldu. Santrfor lazım bize. Acil böyle dünya yıldızı bir santrfor lazım.
Biz onu gol kralı da yaparız ama zor yani. Rodrigo'nun yerine de iyi bir sağ kanat lazım. Bu Rodrigo bana cacık gibi geldi biraz. Şimdi Arda Güler aldı. Aradan nefis pas bıraktı. Bak bunu Rodrigo. Özür dilerim Rodrigo. Ana Rüdiger'miş. <laughs> Rüdiger'miş, Rüdiger. Tamam Rodrigo, özür dilemiyorum. Rüdiger attı. Rüdiger attı. 3-1 oldu ama bu gol yetmiyor ki bize ya. Arda nefis asist. İşte bakın. Joselu indirdi Arda. Nefis bir pas Rüdiger'e. Rüdiger attı. Rodrigo sandım bir anda. Bizim 2 gol lazım bize. Şimdi bir uzun top ileriye doğru Arda'ya seker mi önüme? Sekmedi. Ama top bizde Arda. Arda geriye bıraktı Modric. Modric'ten bir ters top. Gelir mi? Kimseye gelmedi. Taç. Kupa ellerimizden kayıp gidiyor. Allah'ım ya Rabbim. Arda şöyle gösteriyor kendini Arda. Ama atmadılar. Şimdi orta geldi içeriye doğru ama kimse yok ki içeride. Anam Joselu iyi yaptı, çevirdi. Geçmedi. Dönen topu alır mıyız? Alamadık. Kontra yemedik. Çok iyi. Şimdi Arda. Arda çekti soluna. Bir hocam. Bırak bana, bırak. Modric abi ya. Ya bıraksana Modric bana ya. Ya tam benim yerimdi ya. Ulan bir tanesi. Ya böyle bir şey yok ya. Yıkıldık. İnanılmaz. Bak Arda nasıl üzüldü ya. Ya bu çocuğa bunu yaşatmaya ne hakkınız vardı? Adam Real'e kupa kazanmaya gitti, gene kaybetti. Allah'ım bahtsızlığımızla gittik Real Madrid'e ya. Evet, ikinci 45 dakikada Arda Güler'i oyuna alıyor. Camavinga'nın yerine Ancelotti. Hadi bakalım. Hocamız şansımızı verdi bize. Umarım bu maçta gol veya asistimizi yaparız. Ferreira. Aradan bıraktı Denis Suarez karşı karşıya. Ne oluyor lan? Arkadaş daha yeni girdik oyuna ya. Bir bismillah diyeydik, bir ayağımıza top değeydi ya. Çok sinirlendim. Arda bıraktı şimdi. Kim o? Rodrigo. Allah'ım Rodrigo. Vallahi bak antipati kapacağım sana ha. Vallahi Rodrigo kafayı takacağım sana, daha da hayırlısı bakalım.
Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı?
Aaron Martin. Aaron Martin'den Brais Mendez. Brais Mendez ileriye doğru gönderdi. Ferreira indirdi. Denis Suarez'e gelmedi. Arda Güler aldı şimdi. Arda. Arda bıraktı. Nereye bıraktı? Vinicius. Vinicius nereye bıraktı? Joselu. Joselu da bıraktı Rodrigo'ya. Rodrigo iyi bıraktı Carvajal. Desteğe geldim. Desteğe geldim. İyi pas Rodrigo'ya geçmedi. Tamam, bir daha buradayım. Arda Güler. Arda çekti soluna Arda. Bıraktı şimdi. Tekrar o da bıraktı. Joselu. Joselu. Gel dön. Joselu dön. Arda. Vur oradan bir tane. Çok kötü oldu. Çok kötü vurdun Arda. Öyle olmaz. Bak bu fırsatları değerlendirmen lazım. Böyle ormana ormana vurursam bu işi rengi değişir. Ben sana söyleyeyim. Bak adam asist yapıyoruz. Bizi yedeğe alıyor. O yüzden Bir uzun top ileriye doğru Denis Suarez indirdi. Denis Suarez. Allah, orada bir faul oldu ama Aspas. Iago Aspas bıraktı. Facundo Ferreira. Facundo. Ay, Allah Allah Allah. Çıkar çıkar. Çıkar topu. Çıkar çıkar abi. Allah'ım yarabbim, ne oluyor bu Real Madrid diye geldik. Anasını satayım, nereye düştüm ben anlamadım ki ya. Vinicius. Tamam, çok iyi Mendy. Dön geri Arda. Arda tekrar Mendy'ye klas bir pas. Mendy tekrar Arda'yı gördü. Arda tekrar Mendy'yi gördü. Bak nasıl kuruyorum oyunu görüyorsunuz. Tekrar Arda aldı. Arda yaptı orta içeri. Arka direğe doğru. Rodrigo. Boyu kısa kaldı Rodrigo'nun. Bu arada beni defansif orta saha oynatıyor ya. Ben de diyorum ki niye bana sürekli geri geri git diyor. Ulan ben 10 numarayım, 10 numara. Deli misin nesin hoca, yap git ya, ben 10 numara gibi oynarım ya. Ah şu pasta sana gelsin diyecektim, alamadı Vinicius. Hoca yapma böyle hatalar ya. Brais Mendes maşallah ne top attı be. Iniesta mısın Xavi misin? Nasıl kaleci lan bu? Arda Güler. Geldi geriye aldı topu Arda. Arda bıraktı şimdi. Haydi çocuklar haydi. Haydi gidelim. Arda sen de git ileri. Defansif mesafansif bırak, gol lazım bize. Dakika olmuş 85. Gel şimdi. Çok iyi aldı Arda. Arda bak pası gördün mü? Pası gördün değil mi? Pası. Allah seni kahretsin. Senin gibi santraforu da kahretsin. Bu takıma santrafor almayanı da kahretsin ya.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim herhalde.
Sinan, Sinan bu işte
Bir şey olmaz Sinan abi.
Vallahi benim bu paslarım boşa gidiyor ya. Ya bu çocuğa yazık ya. Vallahi yazık olacak ya. Ya pası gördün değil mi? Pasın... Ben konuşmak istemiyorum ya. 90 artı 1 verildi artık. Maçta son dakikalar. Top yapıyor, pas yapıyor. Celta Vigo ve maç bitti. 1-0 kaybediyoruz. Denis Suarez'in golüyle. Yani saçma sapan bir maçtı. Saçma sapan bir gol yedik. Saçma sapan oynadık. Saçma sapan da gol kaçırdık. Asistimi de yediler. Hiç iyi bir başlangıç olmadı Real Madrid kariyerine Arda Güler'in. Ama tabii ki bu böyle kalmayacak. Değişecek. Arda Güler Real Madrid'e damga vuracak. Bunu göreceksiniz bu yolculukta. Tabii ki de siz de takipte kalarak Arda Güler'in efsaneleştiği Real Madrid günlerine tanık edebilirsiniz. Arda Güler serimiz Real Madrid kariyeriyle başladı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı da sakın unutmayın. Arda Güler serisinin devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.